Evet arkadaşlar, şimdi bu haftaki dersimizde bir navigasyon uygulaması yapacağız. Temel bileşenini, yani iki nokta arasındaki güzergahı bize gösterecek olan bir uygulama. Bununla başlayacağız. Önümüzdeki iki haftada bunun üzerine yine eklentilerle devam edeceğiz. Şimdi bir navigasyon uygulaması için ekranımıza önce Maps kısmından bir harita getirmemiz gerekiyor. Bu harita üzerinde navigasyon bize yol güzergahı gösterecek. Hemen yüksekliğini ve genişliğini fill parent yaptım, tam ekran yaptım. Sonra map için gerekli olan, yani haritada iki nokta arasındaki mesafeleri bize göstereceği için bunlara iki tane marker ekliyorum. Şunlara hemen birisine başla, diğerine de bitir ismini verdim. Şimdi bakın, haritamızda başlangıç ve bitişler de dahil olmak üzere başlangıcında haritanın ilk açılışında Amerika gösteriyor. Yani yapımı orası olduğu için kendi ülkelerini gösteriyorlar tabii ki. Ancak ben harita başladığında, navigasyonu açtığımda kendi istediğim bir yer açılmasını istiyorum. Şimdi burada Map'e tıkladığımızda sağ tarafta Properties'te şurada göreceksiniz enlem ve boylam bilgileri var. Enlem ve boylam bilgileri haritanın hangi bölgede açılacağını belirler. Şimdi ben istediğim bir yerde, istediğim bir yerin enlem ve boylamını yazarak haritanın orada açılmasını sağlayabilirim. Bildiğiniz bir enlem boylam varsa yazın. Bulmak istiyorsanız bulabileceğiniz bir yer varsa yazın. Benim bildiğim, bulduğum bir yer var. Latlong.net Latlong.net buraya ismi istediğiniz yeri yazdığınızda, bakın Sakarya yazdım. Buradan hemen bana enlem ve boylam bilgilerini veriyor. Hemen geliyorum buraya. Enlem ve boylam bilgilerini girdim. Evet, Sakarya geldi haritamda. Şimdi aynı şekilde başla ve bitişin de, yani o iki noktanın da başlangıçta bir yerde olmasını istiyorsanız yine buraya istediğiniz bir yeri yazabilirsiniz. Arifiye Den hemen geldim buraya yazdım. Ve boylamları kendiniz girebilirsiniz. Ben tek tek bunları göstermedim. Şimdi Arifiye ve Geyve ilçelerini girdim. Bakın şöyle enlem ve boylamlarını girdim. Haritamda başlangıçta Sakarya'yı gösteriyor. Başlangıç ve bitiş noktalarında biri Arifiye, biri Geyve'de. Başlayı yeşil yapıyorum rengini belli olursun, belirgin olsun diye bu şekilde yaptım. Şimdi sol taraftan bir line string alıyorum ekrana. Line string, bunun ismini yol olarak değiştiriyorum. Bu güzergahı da bana güzergahı çizecek olan çizgim, haritam. Şimdi navigasyon uygulamasını açtığımızda bu görünmesin. Güzergah belirlendiğinde görünsün istiyorum. O yüzden bunun visible özelliğini kaldırıyorum buradan. False yapıyorum. Yani bu şunu işareti kaldırıyorum. Bu yol sadece uygulama çalıştığında görünsün. Şimdi görünmesin istiyorum. Ekleyeceğim ne var? Bir tane buton ekleyeceğim. Bir horizontal arrangement ekleyeyim altına ve bir buton ekleyeyim. Butonla ne yapacağım ben? Butonda yol hesapla veyahut da işte navigasyon hesapla dediğimde şöyle geldim. Buton bana güzergahı gösterecek. Yol bul diyorum. Evet. Peki buradan güzergahı gösterecek ama bana yolu tarif de etmesi lazım. Onun için de altına bir list viewer ekliyorum. Bunun yüksekliğini ekranın yarısı kadar olsun istiyorum. Bir list viewer ekledim. Buradan haritada gösterdiğim iki tane noktanın güzergahını bana çizecek ve bir list viewer'la burada view'le burada bana gösterecek. Peki bunu ne yapacak? Bunu navigasyon yapacak. Hemen geliyorum buradan navigation'ı ekranıma ekliyorum. Map ve bu noktalar şunlar sadece gösterir. Yol haritayı gösterir. Yani alt tarafta bu harita her zaman var. Harita üzerinde bana yolun nereden geçeceğini gösteren bileşen navigasyon uygulamasıdır. Navigasyon uygulaması farklı farklı yazılımlar vardır şu anda kullanılan. En çok kullanılan bildiğimiz Google haritalar var, Google Navigasyon, Yandex Navigasyon var ve bunlardan ayrı birçok navigasyon uygulaması var.
Bize bu uygulamaları kullanmamız için bir anahtar verirler. Biz o anahtarla bu kendi uygulamalarımızda gideriz, onlara bağlanırız, onların uygulamasına. O uygulamadan biz yol haritaları, yol güzergahlarını, yolun nereden gittiğinin bilgisini onlardan alırız. Şimdi bunun için şurada navigasyon uygulamasının sağ taraftaki Properties kısmında yukarıda API Key dediği Application Key, yani uygulama anahtarı dediğimiz bir yer var. Uygulama anahtarını buraya yazacağız. Hangi yazılımın uygulamasını kullanacaksak ondan alacağız, buraya yazacağız ve o uygulamanın güzergahını kullanacağız. Şimdi burada App Inventor'ın bize önerdiği bir yer var. Onu göstereceğim size. Bakın navigasyona geldim. Şunun üzerinde help dedim. Bana hemen şuraya geldim. Bakın navigasyonun App Inventor'ın kendi sayfası bu. Bu yardım kısmı. Burayı kullanarak bu bileşenlerin ne işe yaradığını görebilirsiniz. Hepsini, her şeyi ezberleyemezsiniz. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Çok güzel bir yardım sayfası var. Tüm bileşenlerin, şuradaki blokların tamamının ne işe yaradığını hepsini burada gösteriyor. Türkçe yaparak, dili çevirerek buradan okuyabilirsiniz. Şimdi navigasyonun Properties kısmında, bakın navigasyonun Properties kısmında ilk başta API Key dediği, yani uygulama anahtarı Application Key diyor ki bir tane Application Key edinin diyor. Önerdiğim site şudur diyor: Open Route Service. Şimdi Open Route Service'e bağlanıyorum. Buradan bir tane Application Key indir ve oraya gir diyor. Open Route Service'e girdim. Şurada Dashboard yazan yerde bana uygulama anahtarını, Application Key'i verecek. Şimdi buraya kayıt olmanız gerekiyor. Kayıt esnasında sadece e-posta, şifre soruyor. Hangi sektörde yaptığınızı soruyor. Çok önemli bilgiler değil. Onları kaydedip buraya kayıt olmanız gerekiyor. Sonra kullanıcı bilgilerinizle girdiğinizde, ben daha önce girdiğim için otomatik olarak açılıyor. Bu kısımda şurada buraya bakın, Ben oluşturduğum için şurası var. İlk önce siz açtığınızda bu benim application key'im artık bana verdi. Bu olmayacak sizde. Onun yerine buraya bakın free diyeceksiniz ve buraya herhangi bir isim vereceksiniz. İşte ben Sevgüven dedim. Kendi adım soyadım yazdım. Siz de bir isim verip create token dediğinizde size bir key verecek. Ben daha önce yaptım. Key var. Key'in üzerine iki kere tıkladığınızda bunu kopyalıyor. Sonra geliyorsunuz App Inventor'ın Application Key kısmına sağ tıklayıp Ctrl V ile yapıştırıyorsunuz. Ve artık sizin navigasyonunuzda yol gösterecek, yani yol güzergahı bulacağınız uygulama bu şekilde kullanılmış olacak. Dediğim gibi başka bir uygulamadan da kullanabilirsiniz. Alabildiğiniz APK varsa herhangi bir yerden alıp indirip kullanabilirsiniz. Ben sadece App Inventor kendi yardım sayfasında bu web sayfasını önerdiği için bunu kullandım. İstediğiniz başka bir yeri de rahatlıkla kullanabilirsiniz. Şurada yapacağım başka bir şey yok artık ve ben ne yapıyorum? Blog kısmına geçiyorum. Blog'dan şimdi işlemlerimizi yapalım. İlk önce navigasyon uygulamasının bloklarına geliyorum. Bakın şuradaki bölümlerin tamamı Direction, Points, Distance, Duration, bunların ne anlama geldiği yine şurada hepsi yazıyor. Bakın Directions, Points, Distance ve Duration. Hemen bunu Türkçe yapalım. Hep birlikte bakalım neymiş bunlar. Şimdi Direction, Massachusetts bulvarında sola dönün gibi yazılı yol tariflerinin bir listesi. Liste, yani benim list view'a kullanacağım, koyacağım, bana yolu tarif etmesini istediğim şey. Directions'ı kullanacakmışım bunun için demek ki. Points gidilecek yolu temsil eden enlem boylam noktaların bir listesi. Yani bir yerden bir yere giderken arada hangi noktalar var, belirgin noktalar, points ile onları bulacak veya birinci nokta ile ikinci nokta. Yani benim şurada yaptığım şu başla ve bitir noktalarını neyle yapıyormuşum? Points ile. Distance metre cinsinden mesafe kaç metre olduğunu, saniye cinsinden tahmini süre ne kadar süreceği. Bizim şimdi ilk önce yapacağımız sadece iki nokta arasında points ile kullanacağız. İki noktanın birinci nokta ile ikinci nokta arasındaki güzergahı bulacağız. Şimdi geliyorum hemen bloklarıma. Diyorum ki ben buradan ilk önce yolun, yani ben güzergah çizecek ya bana.
Yolun şunu aldım. Nokta kısmı points'i, buradaki pointleri al. Yani benim pointslerimle başla ve bitir olacak. Buradaki point nokta bilgilerini al. Yolun, yani şu çizginin noktalarına ata demek bu. Sonra yolun yine aynısını kullanabiliriz ama farklı aldık. Visible özelliğini, hani şeyde design yaparken visible özelliğini kapatmıştık ya. Visible özelliğini true yap. Yani yolu görünür yap. Sonra list view'e gel. List view'in elementlerine, yani içine yazacağımız şeyin bilgileri benim buradaki direction'ımın bilgilerini yaz. Direction neydi? Bakın, Massachusetts bulvarında sola dönün gibi yazılı yol tariflerinin bir listesi. İşte bize diyecek ki şu caddeden sağa dönün, şu sokağa girin gibi söyleyecek. Onu da list view'a yazdıracağım. Tabi bu navigasyonla ilgili yaptığım uygulama. Peki benim bir de neyim var? Benim butonum var. Geliyorum navigasyon butonunun click'ine. Ben buraya tıkladığımda navigasyon 1'in start location'ı, yani başlangıç noktası, başlangıç lokasyonu benim başla olarak yazdığım yer şu olsun başlangıcım ve bunun navigasyonun end location, yani son location'ı da bitir olsun. Ve en son navigasyonun nerede? Navigasyonu çalıştır, ara, benim işlemimi yap demek. Butonlarım, bloklarım bu kadar. Şimdi burada sadece yapacağımız şey iki nokta arasındaki lokasyonu, yani iki nokta arasındaki güzergahı bana söylemesi. Başka bir ayrıntı yok. Emülatör bunda biraz sıkıntılı çalışıyor arkadaşlar. Ben şimdi cep telefonuma yükleyeceğim. Cep telefonu uygulamasını örnek olarak size göstereceğim. Sizde de eğer emülatör çalışmazsa hata olduğunu, bloklarınızda yanlışlık olduğunu düşünmeyin. Emülatör bazen navigasyonda sıkıntı çıkartabiliyor. O yüzden en uygunu telefonunuza yükleyip o şekilde bunun kontrolünü yapmanız. Şimdi videoyu kesiyorum. Telefonuma yükleyeceğim. Sonra telefonumdaki uygulamayı sizlerle paylaşacağım.
Şimdi uygulamamızı çalıştırdık. Telefonda çalıştırdık. Bakın default olarak Sakarya bölgesi geldi. Başlangıç noktası Arifiye, bitiş noktası Geyve. Uygulama açılır açılmaz bu şekilde geldi ekrana. Şimdi böyle ayarlamıştık çünkü lokasyonları, yani enlem ve boylamlarını bu şekilde yazmıştık. Yol bul dediğimde bakın aşağıya bana nasıl gidileceğiyle ilgili bütün ayrıntıları veriyor. Tabi dili şu anda İngilizce, Türkçe <clears throat> çevriliyor mu? Bir uygulaması veya bir yaması var mı bilmiyorum. Çünkü işte App Inventor'ın önerdiği için oradan indirmiştik navigasyon uygulamasını. Google veya Yandex'ten bir APK bulur, onu yazarsak muhtemelen Türkçe desteği vardır. Onu önümüzdeki haftalarda uygulamalarda yapacağız. Bakın şimdi farklı yerlerden alalım. Şöyle görelim. Evet, şimdi arkadaşlar burada şöyle bir durum var. Bakın başlangıç ve bitiş noktalarının yerini değiştiremiyoruz. Lokasyonda nasıl yaptıysak öyle geliyor. Şimdi buradaki birkaç küçük ayarla bunu değiştirebiliriz. Nasıl yapıldığını hemen size göstereyim. Evet arkadaşlar, şimdi bu başlangıç ve bitiş noktalarını uygulama çalıştığında haritadan değiştiremememizin nedeni şuradaki başla ve bitiş properties'lerinin şu iki özelliğini aktif hale getirmediğimizden kaynaklı. Bunları aktif hale getirdiğimizde, başlangıç ve bitişi aktif hale getirdiğimizde bunlar uygulamada istediğimiz yere gidebiliyorlar, değiştirilebiliyor. O şekilde Enable Rotation dediğimizde map için onu da şu kısmı da aktif hale getirmemiz gerekiyor. Şuradaki kısımlar tamamen size kalmış. Kullanıcı bilgilerini, skala, zoom, bunları da göster derseniz şuradaki bilgiler, yani pusula, şuradaki kullanıcı bilgileri şöyle tıkladığımızda <clears throat> bakın ekran üzerine geliyor. Görüntülenmesini istediğiniz şunlar varsa işte artı eksi, yani büyüt küçült, pusula, gibi, işte merkez noktasını gösterme gibi bilgileri görünmesini istiyorsanız buradan işaretleyebilirsiniz. Şimdi bunları yaptıktan sonra tekrar bir telefonumuza yükleyelim. Nasıl olacağını görelim. Tekrar değişmiş halini yükleyip ondan sonra yeni haliyle tekrar uygulamamızı ben sizinle paylaşacağım.
Yeni haliyle uygulamamızı yükledik. Hemen bakalım. Yine bakın bu sefer değiştirdiğimiz için haritamız istediğimiz yönde değişebiliyor. Sadece bir doğrultuda değil. Bakın burada artı ve eksi, yani yaklaştır ve uzaklaştır kısımları geldi. Sağ üst köşede pusula geldi, yön gösteriyor. Şimdi buradan bakın Arifiye'den aldım, Sapanca'ya getirdim başlangıç noktasını. Bunu da bitiş noktasını da buradan aldım. Pamukova'ya getirdim. Şuraya bıraktım ve yol bul dedim. Bakın yine yolumu istediğim gibi çizdi. Yani başlangıç ve bitiş lokasyonlarını istediğim gibi değiştirebiliyorum. Haritamda oynayabiliyorum. Sadece burada yol tarif ettiği yer kısmında şu anda Türkçe desteği yok. Ama ileriki haftalarda başka bir APK bulabilirsek, yüklersek Türkçe desteği olan bir APK ile bunu değiştirebiliriz. Farklı uygulamalar yapacağız. Sadece lokasyonla böyle başlangıç bitiş noktalarını değil, işte elimizde adres girerek veya koordinat girerek yer bulma işlemini yapacağız. Bir de bu Türkçe desteğini yapacağız. Önümüzdeki 2 haftada navigasyonun diğer uygulamalarıyla yapacağız. Bu haftaki dersimiz bu kadar. Navigasyon uygulamasının temel başlangıç konuları seviyesinde bu şekildeydi. Önümüzdeki hafta derste görüşmek üzere.